Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda fındıkla ilgili bazı bilgi ve tecrübelerimizi sizlerle paylaşacağım. Şu anda e, bazı fındıkları, kimileri fındık bahçesini iki kez temizliyor, kimileri bir kez. Bu iki kez temizlemede e, büyük sıkıntı yaşanıyor. Çünkü e, bu kısımda otlar çok büyüyor ve e, içerisinde kurumalar olursa bunların biçilmesi çok sıkıntılı oluyor. Ve e, aşırı derecede otun olması bizim Karadeniz bölgesinde yağışlı ve rutubetli olmasından dolayı da küp ve mantarlara da sebep olabilir. Bu yüzden biraz zahmetli olacak ama fındık bahçemizin iki kere altının e, motor ile temizlenmesi daha e, iyi olacaktır. Fındığımızın hem verimini etkileyecektir hem de kalitesini arttıracaktır. Bunun haricinde fındık bahçelerimizde fındık toplama işlemine başlamadan önce e, fındık bahçemizdeki fındıklarımızın dalı silkelediğimiz zaman en az yüzde yetmişinin e, dökülme işlemi gerçekleşmesi lazım ki fındık toplama işlemine başlayalım. Erken toplama gerçekleştirirsek bu fındığımızda e, buruşmaya sebep olacaktır ve randımanın düşmesine sebep olacaktır. O yüzden fındığın tamamen olgunlaştığından emin olmamız gerekiyor. Tabii gurbetçilerimiz çok fazla olduğu için e, Ağustos ayının başlarında geldiklerinde direkt fındığı bir taraf edip e, geldikleri memleketlerine, yani gurbete tekrardan geri dönüyorlar. Bu yüzden e, bu da fındığın verimini etkilemektedir, randımanı da düşürmektedir. Kaliteli fındık, randımanlı fındık yetiştiriciliğinde dikkat edeceğimiz bazı hususlardır bunlar. Bunun haricinde fındıklarımızın budama işlemi de çok önemlidir arkadaşlar. Fındıklarımızın dip sürgünlerinin temizlenmesi hem hava sirkülasyonunu arttıracak hem de ocak içerisinde oluşabilecek mantarlara ve haşerelerin de önüne geçecektir. Bunun haricinde kaba dalların budanması da hava sirkülasyonunu arttıracak, tozlaşmayı arttıracak, fındığımızın daha verimli, daha randımanlı olmasına sebep olacaktır.
Bu yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıyetten fındık bahçemizin içerisinde oluşabilecek sırgan, diken ve yabancı otların da temizlenmesine önemli dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar sadece bizim bu bahçede fındık toplama işlemini daha rahat ve daha güzel bir şekilde gerçekleştirmemiz amacını ile yapmamız gereken bazı önemli noktalardır. Çayır motoru ile temizleme işlemini gerçekleştirirken aşırı derecede yabancı madde fırlatıyor. Bunlardan korunmak amacıyla da abim yukarı çıktı biraz. Evet arkadaşlar, sorularınızı yorumlardan da bizlere iletebilirsiniz. Bizi takipte kalın, hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ayrıca bu çayır biçme işini fazla geçe de bırakmamamız gerekiyor. Fındığımızın rakımına göre, yani e, bulunduğumuz yerin rakımına göre de, fındığımızın olgunlaşmasına göre de bazı rakımlarda fındık geç başlanıyor, bazı rakımlarda daha erken, bu sahil kesimlerinde daha erken başlanıyor. Bu kesimlerde ot biçme işini geçe bırakırsak fındığımız düştüğü zaman otun içerisine karışacak. Bu da e, fındığımızı makineye vururken e, zayi olmasına sebep olacaktır. Bu yüzden e, emeklerimizin boşa gitmemesi için e, ot biçme işlemlerini de tam zamanında gerçekleştirmemiz gerekiyor. Daha, daha detaylı fındık videolarına fındık oynatma listemizden de ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.